Genel Ayarlar. Ayarlar ana sekmesi üzerinden Genel Ayarlar kısmına tıklayın. Açılan pencere üzerinden birçok alanı nasıl değiştireceğimizi görüntüleyeceğiz. Para birimi gösterimi şeklinden dilerseniz nokta virgül veya virgül nokta şeklinde ürünlerinizin fiyatlarını gösterebilirsiniz. Virgül nokta seçeneğini seçtim. Ondalık basamak sayısını 2, 3, 4 şeklinde gösterebilirsiniz. Ben bu alanın değişiklik olması için 3 şeklinde seçiyorum. Siteye sadece üyeler erişebilsin kısmını aktif hale getirirseniz, sitenize giren müşteriler öncelikle üye girişi yapmak zorunda olacaktır. Müşteri hizmetleri kısmından müşteri hizmetleri numaranızı yazabilirsiniz. E-mail adresi kısmına e-mail adresinizi yazmanız gerekmektedir. WhatsApp numaranız bu alanda doldurulmaktadır. Dilerseniz Facebook adresiniz, Instagram, YouTube ve Twitter adreslerinizi görüntüleyebilirsiniz. Google Maps kodunuzu bu alandaki büyük kısma yazabilirsiniz. Üyelik kurallarınız varsa bu kısımdan tüm üyelik kurallarınızı yazabilirsiniz. Footer kısmından sitenizin en altında yer alan kısmı doldurabilirsiniz. Ben bu alana deneme footer şeklinde bir yazı ekledim. Daha sonra sitemizde bu alanı görüntüleyeceğiz. Footer iletişim bilgileri kısmına iletişim bilgilerinizi ekleyebilir. Dilerseniz bu alanlara HTML kodlama yapabilirsiniz. Kaydetme işlemini uyguluyorum. Gelin şimdi sitemde bu alanları görüntüleyelim. Sitemi şimdi yeniliyorum. Öncelikle sitemde bir üye girişi yapmamı istedi. Başka bir alana tıkladığım zaman sistem yine de üye girişi yapmamı zorunlu gösterecek. Bu alandan öncelikle girişi yapıyorum. Ürünlerime ondalık bir basamak eklemiştim. 3 haneliydi. Açılan ürün fiyatlarında ondalık basamaklar 3 haneli şekilde görüntüleniyor. Sistemin en altında footer kısmına deneme footer adlı bir yazı yazmıştım. Görüntülendiği üzere en alt kısımda deneme footer içeriği eklendi. Bize ulaşın kısmının en altında footer alt bilgi mesajı alanda görüntülendi.